Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kuzey. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 4 ay önce bir video çekmiştim. Gale çıkartana kadar fındık yedim videosu. Bugün sizinle birlikte gördüğünüz gibi fındığın içindeyim. Bunlar bizim fındığımız. 1,5 ton burada fındık var. Brawl Stars'ta kromatik çıkartana kadar fındık yiyeceğim. Kromatiklerde zaten Search Brawl Pass'la alındığı için Gale çıkartana kadar fındık yiyeceğim. 1,5 tonluk fındığın üstüne oturmuştum ve bir video çekmiştim. Gale çıkartana kadar fındık yemiştim. Birçoğunuz bana şöyle bir yorum yapmıştı. Gale'la fındık ne alaka? Fındığın oyunla bir alakası yok şeklinde yorumlar yapmıştınız. Benim bu videomdan birkaç ay sonra ve Supercell Gale'a bir kostüm çıkarttı. Fındık kıran Gale. Bu kostüm yokken fındıkla ilgili ilk videoyu biz çekmiştik. Gale'la fındığın ismini ilk biz yan yana getirmiştik. Dünyada ilk ve sanırım Supercell videomuzu gördü. Gale'a özel fındıkla ilgili bir kostüm çıkarttı. Fındık kıran Gale. Şimdi kostümümüzü alalım. Evet arkadaşlar, şimdi dükkana giriyorum. Bakın fındık kıran Gale kostümü. Şöyle bir gösterelim. Sanırım şu vurduğu şeyin önünde fındık var. Ve 170 taşımızı çekmeye gittim. Bir tıkla satın al dedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi 170 taşımı aldım. Şimdi en başta kostümün özelliklerine bakalım. Kostüm dahil olanlar. Özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama. Ve alıyorum. Aldım. Ve fındık kıran Gale'ımızı aldık. Ve Gale'ımız burada gördüğünüz gibi çok güzel. Çubukla vurduğu şeye ucunda fındık var sanırım ve çok güzel bir kostüm. Benim baya baya hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Fındık kıran Gale'la fındık kıracağız. İlk haritamızı yapan Alperen. Alperen şöyle bir şey yapmış harita. Güzel. Aa bak şey eklemiş. Küçük bir detay eklemiş fındığın şeye. Ben direkt kahverengi zannettim. Çok güzel yapmış. Hoşuma gitti benim. Yaprakları falan da. Şimdi bir girelim. Arkadaşlar ben bir haritaya gezeyim. Bir taneniz biri mic alsın. Benden ulti kasıp ortaya geçsin.
Aldım.
Duvara kırsın ki ben de biraz haritaya bakayım. Bu haritayı yapan Alperen. Alperen teşekkür ediyoruz. Şu an Discord'da seslideyiz zaten. Fındık kıran Gale time. Alperen oradan sakın vurma. Öyle aksesuarla orayı kırma. Direkt biri ortaya kırsın. Ben aksesuarla atlayacağım.
Daha vurma, daha vurma öyle.
At bakalım.
Ben ulti dolduracağım.
Şimdi bekleyin. Arkadaşlar bir dakika çıkın.
Bu kadar atabiliyorum.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi harita böyle. Şurayı biri kırmış, kim kırdıysa.
Vay be, çok iyi.
Ben kırdım orayı.
Gördüğünüz gibi çok güzel bir harita. Alperen ellerine sağlık kanka. Çok güzel yapmışsın. Benim baya baya hoşuma gitti.
Tek ben varım burada.
Fındık kıran Gale'la fındık kırıyoruz şimdi.
Öldüm.
Gördüğünüz gibi yapraklar da böyle. Ben baya beğendim. Sizce nasıl olmuş? Bence güzel.
Bence çok başarılı.
Bayağı iyi olmuş.
Bence de.
Bu arada harita çok başarılı olmuş, beğendim.
Şimdi bakalım bu haritada, ooo bak buradan direkt şey gibi. Ben bunu daha çok şeye benzettim. Direkt fındık ağaçta gibi. Ağaçtan direkt yaprakları şöyle. Bunu kim yapmış bakalım. Bunu Deniz yapmış. Deniz güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. Şimdi geçelim senin haritaya bakalım.
Bu çok güzel olmuş bu arada, çok beğendim.
Şu arkadaşlar şöyle yaprakları göstereyim. Şuradan direkt daldan sarkıyor gibi. Şu arka yer şey olduğunu düşünün. Mesela şu ağaç, bura şey. Kanka beni öldüreceksiniz sanırım.
Zıplamaya çalışıyoruz, ne yapalım.
Öldürdüler beni.
Ulti kasmayın da benden. Ben biraz haritayı gezeyim. Bu bayağı büyük bir fındık <laughs> olmuş bence.
Atıyorum ultiyi.
Bence güzel ama.
Tamam, at bir bakalım. Atabildiğin kadar şey at.
Şuradan atıyorum biraz.
Tamam.
Ben burada kaldım ama.
Bekle.
Bence güzel.
Hop, ben buradan atladım. Gelin.
Ben gelmeyeceğim, hep ölüyorum orada.
Tamam. O Salih ortaya açtı.
Birisi öldü.
Salih benden ulti kas.
Ben öldüm.
İşte hepimizden ulti kas.
PvP açılınca dalacağım herkese.
Ben ulti kasacağım, durun.
O Begüm bayrağı çıkartmışsın. Dur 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 dur. Heh.
Evet, dün çıkarttım.
Evet.
Şurayı da kırın, şurayı da. Oradan geçemiyoruz yoksa. Semih kırsana şu orta duvarı.
Nere?
Öldüreceksin oğlum, yapma. Yapmayın
Kanka ben...
Ulti dolduruyorum.
yapmayın.
Heh.
Orada birisi.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu haritamızda böyle işte <clears throat> kabuğu. Direkt şuraya üst kabuk yeri. Bence güzel bir harita. Bunu kim yapmıştı?
Bu arada ben çok beğendim.
Deniz. Ben de bayağı beğendim. Direkt abi ben bu kadar, ben mesela buna uğraşsam bir bloğu zorla koyuyorum.
Vurmayın.
Millet direkt fındığı çiziyor. Biz bir bloğu zorla koyuyoruz.
Bu arada Deniz
Kanka çok başarılılar bu arada.
Bence de. Doruk Doruk yanlış yere attın. Doruk Doruk yanlış yere.
abi
<laughs> Bu haritamızda Deniz yapmıştı. Bence güzel yapmış. Şimdi Salih'te sıra. Abi bunu bazılarınız anlamayacak ama ben bunu söyleyeyim. Salih direkt burada arkadaşlar kabuğunda yapmış. Yani kabuk soyulmamış halinde mesela. Giresun'a gittiyseniz, mesela fındık bahçesine falan gittiyseniz biliyordursunuz. Orada koparılmadan, yani hiç eline almadan burada mesela 3 tane fındık var diye düşünün. Bir tane de işte bir iki tane oluyor. Bence bayağı güzel yani. Evet, o yeşili soymaz.
koyma.
Zaten Giresunlu olanlar, Giresun'a, Ordu'ya falan gidenler, kısaca fındık işte şey olanlar.
Kanka bayağı dalınca bana
Yaratıcı olmuş aslında, beğendim.
Oo.
Nereye gidiyorum?
Oo, çok iyi bu arada.
O herkes her yere gidiyoruz.
Aa
O
Oo.
Hayır hayır hayır, öleceğiz öleceğiz.
ben yüklerimi alıyorum.
öleceğim.
Hayır hayır hayır, öleceğiz.
Tamam, ölmezsiniz ölmezsiniz ya, rahat olun. Ya öyle sanırım ölmezsiniz.
Yüklerimi çalmayın.
Sen... Dur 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 dur.
Abla.
Ya kanka öldürdünüz.
Kaçmayın, bir ulti doldurayım.
Bir dakika, şimdi haritayı kırmadan kırmayın bir. Ben şey yapayım.
Tamam.
Ben bir göstereyim. Şuradan bak, şuraya şöyle bir şey yapayım diyecektim.
Ya Begüm öldürdü beni.
Arkadaşlar bu fındığın yeşil kabuklu hali, yani daldaki hali. Buna arkadaşlar çotanak deniliyor.
Gidemiyoruz. Aa, vurmayın.
Böyle yeşil kabuğundaki haline çotanak deniliyor.
Tamam.
Bu bir fındık çotanağı.
Atayım mı Kuzey?
Kanka çokolat değil, çota.
O ortayı bir yıkar mısınız?
Atıyorum Kuzey.
Bir ortayı yıkın da ben şey yapayım.
Tamam attım.
Aynen.
Aksesuar atayım.
Nasıl geçeceğiz oradan?
Kırarım.
Şöyle geçeceksiniz kanka. Oh! Ölüyordum.
Ne yaptın Semih?
Son anda kurtardık var ya.
Kim attı?
Evet, gördüğünüz gibi bu haritamızda böyle.
PvP açalım mı?
<laughs> Hadi biriniz şey
PvP açalım.
Tamam.
koyun buraya. Aksesuar. Patlatın hadi. Dur ben de geliyorum.
Ay gidiyor.
Kısaca bu fındık çotanı. Salih direkt çotanak yapmış. <clears throat> Salih bence en iyisini yapmış. Çünkü bayağı yeşil, güzel şekilli.
Aynen.
Tabii diğer arkadaşlarımızınki de, Alperen ve Deniz'inki de çok güzel olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Arkadaşlar sizce nasıl?
Hayır.
Nasıl?
Bence
Bence çok
Allah.
Bence bayağı güzel.
yaratıcı olmuş.
10
Mükemmel yani,
Beğendim.
üzerinden 10.
mükemmel demekten ses anlaşılmıyor. <laughs> Ama gerçekten
Kanka
10 üzerinden 10.
çok güzel olmuş.
bence yaratıcı olmuş.
Ellerinize sağlık
Bir de böyle geçiş
Eline sağlık.
Deniz, Alperen ve Salih.
var yani.
Arkadaşlar bugün fındık kıran Gale aldım. Sonra bir maç attım direkt. Size nasıl olduğunu gösterdim. Dostluk maçında 3 tane fındık haritamızda bir tanesi Çotanak. Bunları Salih, Denizhan ve Alperen yaptı. Ellerine sağlık diyoruz. Sizce?
Teşekkür ederim.
Bence çok güzel olmuş.
Bence mükemmel olmuşlar.
Bence de. Ve 3 tane fındık haritasında fındık kıran Gale'la fındık kırdık. Evet, alkış.
Fındık. Alkış.
Şlak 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 şlak.
<laughs> Sese bak, şılak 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 şılak.
Şlak şlak şlak. Ne şeyler gibi.
Bu videomuz bu kadardı. Şu an Discord'dakilerle çekiyoruz bu videoyu. Yetkililerimiz de var bunların içinde. Ve Discord'umuza gelmeyi unutmayın. TikTok hesabım da var. Açıklamada linkleri var. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu videoya yorum atıp like atıp kanala abone olduktan sonra ne yapsınlar?
Abone olsunlar abi.
Like at.
Hayır, kanala
Abone ol.
Like atmayı, bildirimleri
Abone
abone olduktan
aç.
olsunlar.
sonra ne olsun? Ne yapsınlar?
O zaman yorum atsınlar.
Like atsınlar.
Yorum atsınlar.
Bildirimleri açsınlar. Bildirim abone olduktan sonra bildirim açın ki ilk yorumu, ilk like'ı, ilk görüntülenmeyi siz yapın.
Bildirim atsınlar, like atsınlar.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Öptük.
Like like.
Evet. Like.
Like
Bay bay.
Bay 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 bay.
Hadi herkes bay bay. Bay bay desin.
arkadaşlar, like atın.
Bye bye. Görüşürüz.
Evet, tamam.
Abone olun. Semih.
Ben stop dedim. Brawl Stars'ta kromatik çıkartana kadar fındık yiyeceğim. Kromatiklerde zaten Search Brawl Pass'la alındığı için Gale çıkartana kadar fındık yiyeceğim.